6 Ekim 2025 günlerden pazartesi, güz mevsimi, Adana çok güzel. Ne çok sıcak ne çok soğuk. Narların olgunlaştığı, incirlerin son günleri olduğu güzel bir gün ve bu güzel günde güzel bir insan Osman Durukan'la Orta Doğu Hastanesi kafeteryasında buluştuk. Derin bir sohbet var ve Osman Bey hayatını anlatıyor, tecrübelerini anlatıyor, güzel şeyler konuşuyor. Osman Bey Yaşar Kemal'i anlatıyor. Evet Osman Bey, bir hatıranız vardı galiba, buyurun.
Evet, evet. Yaşar Kemal Kadirli'de devamlı dışlanan, komünist diye taşlanan, eziyet gören birisi. Bu Yaşar Kemal bir gün amcam Halil Durukan'a geliyor. Amcam Halil Durukan o dönemde Kadirli'deki 3-5 esnaftan bir tanesi. Halil Efendi diyor, sen bana bir taktilo yazı makinesi bulabilirsen, temin edebilirsen, inan ki ben dünya çapında bir insan olurum ve ülkeye de çok faydam olur. Bunu yap, bize en büyük iyilik bu olur diyor. Amcam da peki diyor. İstanbul'a gittiğinde alışveriş yaptığı tüccarlardan gözünün kestiği birine rica ediyor. Çünkü o dönemde dışarıdan getirmek, ithal etmek son derece yasak ve cezalı, cezaları ağır. Amcam bu ticaret yaptığı esnafa rica ediyor. O da Almanya'ya gittiğinde bir yazı makinesi temin ediyor. Aldığı malzemelerin içerisine kamuflajla sarıyor, İstanbul'a getiriyor. Tabii bunlar birkaç ay alıyor. Amcam da İstanbul'a gittiğinde <clears throat> buyur yazı makinesi Halil Efendi diyerek yazı makinesini takdim ediyor. Bu taktiloyu Kadirli'ye getiriyor amcam. Hemen Yaşar Kemal'a haber gönderiyor. Yaşar Kemal geliyor. Yazı makinesini, o zaman hep taktilo denilen bu yazı makinesini gördüğünde elini öpüyor, ayağını öpüyor, yazı makinesini öpüyor, ağlıyor. Pür neşe, acilen Orhan Kemal'ı bulduruyor kardeşini. Orhan Kemal 25-30 lira gibi bir para çıkarıyor o zamanki paraya göre. Kendi de 30-35 lira gibi de kendi para temin ediyor. Ve ikisi beraber İstanbul'a gidiyorlar. Gidiş o gidiş ve İstanbul'da temeli atıyorlar. Bugünkü Orhan Kemal'ın temelinde Halil Durukan'ın almış olduğu o yazı makinesi taktilo Almanya'dan getirdi, taktilo yatıyor. Bu <clears throat> hala da bu Yatak odasında başucunda olduğunu son zamanlara kadar duydum, biliyorum.